Sevgili öğrenciler, test 6 ile beraberiz. 11. sınıflar Soru Bankası Bilgi Sarmal'la devam ediyoruz. Birinci sorudan itibaren başlayalım sevgili öğrenciler. Şekilde artı Q yüklü cismin K noktasına olan uzaklığı D, L noktasına olan uzaklığı 3D'dir. K noktasından L noktasına taşımak için yapılan iş kaç? K Q kare bölü D'dir. Bunu yaparken şöyle yapacağız sevgili öğrenciler. Unutmayalım, yapılan iş potansiyel farkı değişimine eşitti. Normalde iş güç enerjiden de hatırlayalım birinci dönemde. Potansiyel enerji yükleri düşünmesek bile iki nokta arasında belirli bir potansiyel farkı varsa, yani tepe noktasından aşağıya doğru bir cisim düşüyorsa ne kazanacaktı? Bir iş yapmış olacaktı. İşi ne yapıyordu? Yer çekimi kuvveti yapıyordu. Yer çekimi kuvveti yaptığında ona ne kazandırıyordu? Belirli bir kinetik enerji kazanıyordu. Yani sonuç olarak da bu şekilde yaklaşabiliriz. Bu tip bir sorularda manyetizma konusunda aynı iş güç enerjide olduğu gibi yaklaşabiliriz. Yani potansiyel değişimi sonuçta yapılan işe eşittir. Dolayısıyla son potansiyelle ilk potansiyel arasındaki farka bakmam lazım. Yani W eşittir sevgili öğrenciler. Nedir? Delta EP'dir. Delta EP'yi yaparken de sevgili öğrenciler EP son eksi EP ilki yapacağım. Peki sonu ve ilki hemen bulalım. Son durumda sevgili öğrenciler neydi? Şudur. Artı 5 olduğu için K ne yapacağım? Q bölü K, Q 5Q bölü 3D'dir sevgili öğrenciler. İki nokta arasındaki potansiyel son durumda ne olacaktı? L noktasında bunu yazdık. Son potansiyel yüklerin sonuçta. İlk durumdaki yüklerin oluşturduğu potansiyeli yazalım sevgili öğrenciler. K, Q, 5Q bölü D yapıyorum. Ve burada bir payda eşitlediğim zaman sevgili öğrenciler bunu 1 ile bunu 3 ile çarptığımda o halde cevabım ne çıkmakta? Yukarıda yukarıyı neyle çarptım? Tabii ki 3 ile 3 ile çarptım. 3 ile çarptığım zaman eksi 10K Q kare bölü 3D çıkıyor. Sonuç olarak bunun cevabı da bana D seçeneğini götürüyor. Yani şunu yaptık. Parçaların ilk başta Q noktasında K noktasındaki potansiyeller, bir de L noktasındaki potansiyeller ayrı ayrı iki potansiyeli birbirinden çıkardık. Sonuçta yapılan işi bulduk. O da eksi 10 bölü 3 cevabına beni götürdü. Hemen diğer soruya geçebilirim. Evet.
Şimdi O noktasına sabitlenmiş noktasal cismin eksi Q olup sonsuzda bulunan artı Q yüklü noktasal bir cismi M noktasına taşımak için yapılan iş kaç K Q kare bölü D'dir diye soruluyor. Sonsuzda eksi Q ile artı Q arasında sevgili öğrenciler sonuçta EP eşittir nedir? Sıfırdır. Yani bu nedir? Sonsuzdur. Sonsuzda bulunan cisimlerin oluşturdukları potansiyel sevgili öğrenciler. Bunu unutmamamız lazım. Sonuçta delta EP'yi yazarken de ne yazacağım? Delta EP eşittir EP son diyorum. Eksi EP ilk. Ben ne olarak biliyorum sevgili öğrenciler? Sonsuzdakinin yani ilk durumda sıfır olduğunu biliyorum. Buna direkt sıfır diyebilirim. O halde son durumda bunların ikisinin çarpımı olacak değil mi? K Q çarpı eksi Q bölü uzaklık nedir sevgili öğrenciler? D'dir. Sonuçta bu da ne olacak? Eksi K Q kare bölü D olacak. Bu da hangi seçeneği bana getiriyor? B seçeneğini getiriyor sevgili öğrenciler. Cevabım Bolu. Evet, üçüncü soruya geçelim. Burada ise bu sefer yan yana duruyorlar ve bu sefer sonsuza götürüyorlar. Yani ilk durumdakiyle son durumdaki arasındaki farka bakacağım. Gene W eşittir diyorum. Delta P yazalım. Akılımızda kalsın. O yüzden tekrar etmekte yarar var. Son eksi delta P ilk diyorum. Şimdi son durumda sevgili öğrenciler bir kere sıfır olacak. Çünkü en uzak noktada artık uzaklıkları sonsuz olduğu için uzaklık bölü paydada uzaklık var. Uzaklık yani bir ifadeyi sonsuza bölersek sonuçta sıfır çıkacak. Tanımsız aslında çıkıyor ama sıfıra yakın bir değer sonuçta. Sonuç olarak son potansiyele rahatlıkla sıfır diyebiliriz. Peki ilk potansiyeli yazalım. İlk potansiyelde dolayısıyla başımızda bir eksi var. KQ sonuçta eksi Q bölü nedir? D'dir. Bu da ne çıkmakta? KQ kare bölü D çıkmakta. O halde bu da bizim iş yapmamız anlamı taşımakta. Çünkü bu iki parça birbirlerine çekmektelerdi. Biz bunları ayırmaya çalıştık. Potansiyelin artı çıkması bizim iş yaptığımızı anlatan bir ifadedir. Sonuç olarak bunun cevabı da D seçeneğidir sevgili öğrenciler diyorum ve dördüncü soruya geçelim. Evet, dördüncü soru ne diyor? Bir bakalım. Şöyle güzelce büyütelim. Şekildeki gibi yerleştirilmiş 3 noktasal yükün oluşturduğu sistemin potansiyel enerjisi nedir diye soruluyor. Sevgili öğrenciler <clears throat> bunları ayrı ayrı çarpacağız. Şu ikisini çarpacağız.
Ondan sonra bu ikisini çarpacağız. Sonra da bu ikisini çarpacağız ve toplayacağız. O halde teker teker yapalım. Sol üstten başlayalım. K 10Q çarpı eksi 3Q bölü D olarak yazdım. Şimdi sol üsttekiyle aşağıdakini çarpalım. O da nedir? K 10Q çarpı 6Q bölü D'dir bu da. Sağ üstteki ile aşağıdakini çarpalım sevgili öğrenciler. Bu da eksi K 6Q 3Q bölü D'dir. Bunların hepsini toplarsak sevgili öğrenciler cevabı uzatmıyorum. 12K Q kare bölü D çıkıyor. Cevabım pozitif çıktığı için rahatlıkla söyleyebilirim ki dördüncü sorumun cevabı sonuç olarak sevgili öğrenciler beni nereye götürüyor? 12K Q kare bölü D'ye götürüyor. Yani cevabım C seçeneğidir diyorum. Evet, 5. soruya geldik. 5. soruda sevgili öğrenciler, bu da çok güzel bir soru. Dikkat etmenizi rica edeceğim. Biraz tabii ki küçülerek ekrana getirmek durumundayım. Şimdi ifade ederek bu soruyu size anlatacağım. 1, 2, 3 numaralı şekillerde Q1 ve Q2 yükleri bulundukları konumdan hareket ettiriliyorlar. X ve Y şekillerinde ise M kütleli cisim bulunduğu konumdan sabit hızla sırasıyla L ve K seviyelerine getiriliyor. Buna göre 1, 2, 3 numaralı durumlarda sevgili öğrenciler ne diyor? Enerji artması ve azalması bakımından X, Y durumlarından hangilerine benzer diyorlar. Evet, bir kere artı ve eksi iki cismi birbirlerine yaklaştırdığım zaman elektriksel kuvvetler zaten birbirlerini çekmekteler. Biz onlara yardımcı oluyoruz. Onların potansiyelini ne yapmış olduk sevgili öğrenciler? Azaltmış olduk. Sonuç olarak baktığımızda bir numarada biz bunu ipi boşalttığımızda, yukarı doğru bıraktığımızda X'te ne olmakta? K ile L birbirine yaklaşmakta. O halde K'nın potansiyeli azalıyor sevgili öğrenciler. Bunu neye benzetebiliriz? X'e benzetebiliriz. Diğerinde ise bakın ne yapıyor K'yı yukarı doğru çekiyor sonuç olarak. Burada ne oldu? Potansiyel bir artışı söz konusudur. Dolayısıyla olmaz. 2'ye baktığımız zaman sevgili öğrenciler Q2'yi eksiye yaklaştırılıyor. Q3'e yaklaştırılıyor. O halde burada ona baktığımızda sevgili öğrenciler bunu neyle ilişkilendirebiliriz? Bunu da Y ile ilişkilendirebiliriz sevgili öğrenciler. Burada da elektriksel kuvvetlere karşı bir iş yapmış durumdayız. Elektriksel bunlar birbirlerini itmekteler. Biz burada potansiyeli arttırma işlemi yapıyoruz. O halde potansiyeli arttırma işlemi yapıyorsak da bunu da rahatlıkla Y diyebiliriz sevgili öğrenciler. Çünkü ikincide potansiyel arttırılmaktadır. K cismini yukarı çektiğimizde sonuçta potansiyel artmaktadır sevgili öğrenciler. 3'e baktığımızda elektriksel kuvvetler zaten birbirlerini ne yapmaktalar? İtmekteler. Yani Q1 ile Q4 birbirini itmektedir. Yani Q1'i alıp R noktasına taşımış olmakla beraber bunların aralarındaki ne yaptım? Potansiyeli sevgili öğrenciler sonuçta düşürdüm. Dolayısıyla bunun cevabı da ne olmakta? Yine X olmakta. Dolayısıyla 1 X iken Y, Y iken X de 3 de X olacaktır. Buna uygun seçenek de sevgili öğrenciler D seçeneğinde ortaya çıkmaktadır diyorum ve 6. soruya geçiyorum. Elektriksel potansiyel enerji ile ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Enerji bir kere kesinlikle nedir sevgili öğrenciler? Skaler bir büyüklüktür. Noktasal iki yük pozitif, iki pozitif yük arasındaki uzaklık artarsa ne olacaktır? Sonuçta pozitif yük artarsa potansiyel enerji artmayacaktır sevgili öğrenciler. Çünkü zaten bunlar birbirlerini itmektedirler. O halde bunlar birbirlerinden uzaklaştıkça potansiyelleri azalmaktadır sevgili öğrenciler. Dolayısıyla artmaz, azalır kesinlikle. Çünkü elektriksel kuvvetler iş yapmaktadır ve bunlar birbirleriyle uzaklaşmaktadır. Biz onlara açıkçası engel olmuyoruz. Yani biz bunları yaklaştırmıyoruz. Yani bir yayı sıkıştırmıyoruz. Yayı sıkıştırdığımız zaman potansiyeli arttırmış oluyorduk değil mi? O zaman bu iki yanlış. Peki 3'e bakarsak noktasal iki yük arasındaki uzaklık sonsuzken sıfırdır diyor. Tabii sonsuzken aralarındaki uzaklıkta bölündükleri için sonuçta sıfır olması bilgisi de kesinlikle doğrudur. O halde cevabımın E seçeneği olması gerekmekte diyorum ve 7'ye geçiyorum sevgili öğrenciler.
Evet, 7. soruda eksi Q yükünün P, R ve S noktalarından uzaklığı 3D, 2D ve 5D'dir sevgili öğrenciler. Bu soruda eksi Q yüklü parçacığı S noktasından P noktasına taşımak için yapılan 12 jül olduğuna göre aynı yükü S noktasından R noktasına taşımak için yapılan iş en az kaç jül olur diye sorulmakta sevgili öğrenciler. Şimdi biz ilk önce neyi bulacağız? Bir kere 12'yi şöyle güzel güzel bir yazalım. Şu tarafa şöyle bir yazalım. 12 eşittir son potansiyel eksi ilk potansiyel olarak yazıyoruz sevgili öğrenciler. İlk başta neydi? Eksi Q yükünü ben şöyle bir burada bir belirteyim. Şurada. 3D'li olan mesafesi son durumda sevgili öğrenciler. Nereye taşıyacağım? R noktasına taşımak istiyorum. O halde 12 eşittir K Q kare bölü 3D dedim. Bu son durumdaki potansiyeldi. İlk durumdaki potansiyel de K Q kare bölü 5D dedim sevgili öğrenciler. Buradan gerekli işlemleri yaptığımda ne çıkacak? Bunu 5 ile bunu da 3 ile çarptım. O halde cevabım bakın çeşitli işlemleri yaptıktan sonra sevgili öğrenciler K Q kare bölü D neticesinde 90 jül olarak gözüktü sevgili öğrenciler. Şimdi ben W üstünü bulacağım. W üstünü birazcık açalım. Şimdi W üstünde ne yapıyorum? Aynı yükü S noktasından sevgili öğrenciler R noktasına taşımak için dediğinde ne yapıyorum? Bu sefer ikisi arasındaki potansiyeli bulmam gerekmekte. Diğer zamanda da ne yapacağım? Diğerini bulacağım. Yani şunu yapmam gerekiyor. K bu sefer Q kare bölü 2D diyorum sevgili öğrenciler. Çünkü parçacıklar nedir? Eksiler ve çarpımları Q kare çıktı. Şimdi sonu yazacağım. Yani sondan ilki yazacağım tabii ki. K Q kare bölü bu sefer de 5D yazacağım. Ve payda eşitliyorum. Bunu 5 ile bunu da 2 ile çarpıyorum sevgili öğrenciler. Ne çıktı? 3K Q kare bölü 10D çıktı. Yani neticede bunu böyle yaptığımda K Q kare bölü D'yi de ne olarak biliyorum? 90 olarak biliyorum. Yani 3 bölü 10 çarpı 90 dediğimde 270 bölü 10'dan sevgili öğrenciler cevabım beni 27'ye götürdü. İşlem yükü olan bir soru. ÖSYM'de tabii ki sorulacak bir soru değil ama 11. sınıf olduğu için ara sınıflarda sorulacak sorulardan bir tanesi, birazcık işlem yükü olan bir soru. Evet, 8. soruya kadar geldik.
Bir dikdörtgenin köşelerine şekildeki gibi yerleştirilmiş bulunan artı Q, artı Q, artı Q ve eksi Q noktalarının eksi Q'nun oluşturdukları elektriksel potansiyel KQ bölü D cinsinden nedir diye sorulmakta. Bakın ben bu soruyu işlemsiz yapacağım sevgili öğrenciler. Bir kere bu ikisinin çarpımını yaptığımda ne çıktı? Artı çıktı. Bu ikisinin çarpımını yaptığım zaman ne çıktı? Bunlar da artı çıktı ve aralarındaki mesafe bu da 3D olduğu için toplamları nedir? Bir kere sıfırdır. Şimdi bu sefer ne yapmam gerekmekte sevgili öğrenciler? Karşılıklı olarak çarptığımda bunlar bu sefer gene eksi çıktı ve aralarındaki mesafe 4D. Ve bunları çarptığım zaman artı Q kare bölü 4D çıktı. Bunların toplamı da 0. Yani ilk başta yaptıklarım, dikey olarak yaptıklarım 0. Yatay olarak yaptıklarımın toplamları da 0. Çapraz olarak yaptıklarımın toplamları da 0 çıkacak sevgili öğrenciler. Biraz karışmış gibi de olsa. Uzaklıklar çapraz olarak yaptığımda gene 5D olduğundan onlar da 0. Yani dikey olanlar 0, yatay olanlar 0, diagonal olanlar 0. O halde cevabım 0'dır sevgili öğrenciler. İşlem yapmadan bu soruyu çözdük. 9. soruya geldik. 9. soruda şekildeki gibi yerleştirilmiş bulunan sevgili öğrenciler yükler sürtünmesiz ortamda serbest bırakılıyor. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Evet, D mesafesi artıyorsa elektriksel kuvvetler iş yapıyordur. Birbirlerini itiyorlardır. Sonuçta elektriksel kuvvetler iş yapmaktadır. Çünkü serbest bırakılmış elektriksel kuvvetler kendiliğinden iş yapmaktadır. Yakınlaştıklarında da elektriksel kuvvetler iş yapar, uzaklaştıklarında da elektriksel kuvvetler yapar. Dolayısıyla doğrudur. D mesafesi azalıyorsa o halde söylediğim biraz önce bu da doğrudur. Yine elektriksel kuvvetler iş yapıyordur. Sistemin enerji değişimi negatif çıkıyorsa sevgili öğrenciler elektriksel kuvvetler iş yapıyordur. Çünkü sistem kendi potansiyelini azaltma yönünde iş yapacaktır. Yani normalde yukarıda bıraktığımız bir cismi, serbest bıraktığımız bir cismi yerçekimi etkisinden dolayı yüksekliği azalacaktır. Doğa onu çekmektedir. Dolayısıyla potansiyeli azaltma eğilimi göstermektedir. O halde negatif çıkıyorsa, bir azalma meydana geliyorsa gene sistemin enerji değişiminden dolayı o da doğrudur. Yani her üçü de doğrudur. Cevabım E seçeneğidir diyorum ve 10. soruya geçiyorum.
Burada sevgili öğrenciler elektrik alan içerisinde parçalar var. AB, BC, CD ve D yönlü hareket ettirilirken yapılan elektriksel işlerin arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Bakın A ile B arasında hareket ettirilirken burada potansiyelde bir değişiklik olmadığı için bu hat doğrultusunda sevgili öğrenciler, çünkü 90 derece yapmış elektrik alan çizgileriyle, yani potansiyelinde herhangi bir değişiklik yoktur. Sonuç olarak AB arasında bir kere sıfırdır. BC ile CD arasında da potansiyellerine baktığımız zaman sevgili öğrenciler yataydaki mesafeler aynıdır. Dolayısıyla BC ile CD arasındaki değerler de birbirleriyle aynıdır. O halde WAB'ye bir kere ne diyebilirim? Sıfır diyebilirim. WBC ile WCD birbirlerine eşittir. Ama sonuçta nedir sevgili öğrenciler? Sıfırdan farklıdır. Peki D'den E'ye giderken sevgili öğrenciler sonuç olarak mesafe daha büyüktür, daha uzundur. O halde DE de sonuçta BC ve CD'den daha büyüktür diyebiliriz. Yani DE büyüktür diğerlerinden sevgili öğrenciler. Yani WBC eşittir WCD idi. Yani DE de BC ve CD'den daha büyüktür. Ve hepsi de sonuçta VAB'den büyüktür. VAB zaten sıfırdır. Buna uygun seçenek de sonuç olarak A seçeneğidir sevgili öğrenciler. Yani elektriksel işlerin yapılışıyla ilgili olarak potansiyellerin değişimine baktık sevgili öğrenciler. Evet, 11. ve son soruya geldik. Ha gayret. Ne yapacağız burada? İki noktamız var. 8 volt ve 4 volt. Aralarında belirli bir potansiyel var. Potansiyeli 4 volt olan C noktasından bırakılan bir parçacık, C parçacığı V hızıyla geçiyormuş C noktasından. Yani 4V'den geçiyormuş. Düzeltiyorum, C noktasındakinden. Potansiyeli de 8V olandan 4V'ye gidiyor parçacığımız. Ve bu parçacığın sonuç olarak hızını veren ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yapılan iş bir kere potansiyel enerji değişimine eşittir sevgili öğrenciler. W eşittir delta E olarak yazıyoruz. Bunu yazarken de Q çarpı delta V'yi unutmayalım sevgili öğrenciler. Yani yapılan iş kinetik enerji değişimine potansiyeldeki değişim kinetik enerji değişimine eşitse o halde bunun karşısında da kinetik enerjiyi yazacağız. Peki 8 voltla 4 volt arasındaki potansiyel farkı da nedir? Q çarpı 4 volttur sevgili öğrenciler. Bu da 1 bölü 2 parçacığın hızına eşittir.
O da mv karedir. Ve buradan V'yi yalnız bıraktığımızda sevgili öğrenciler V eşittir 8QV bölü M çıkacaktı. Tabii ki karekök içerisinde. O halde cevabım da beni D seçeneğine götürmekte. Sorumuzun, testimizin sonuna geldik. Bir başka testte görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.